Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün kötü video günü. Çünkü bir türlü videoya başlayamıyorum, bir türlü konuşamıyorum. O yüzden şimdiden kusuruma bakmayın. Çünkü bugün bu videoyu çekmek için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Her neyse, bugün sizlerden birinin benden istemiş olduğu bir davayı çekip paylaşacağım için çok heyecanlıyım. Umarım bu davayı merak eden başkaları da vardır diye düşünmek istiyorum. Her neyse, tamam. Uzun girişleri sevmediğinizi bildiğimden hemen Sarah Renee Tarrant'ın hayatına geçelim istiyorum. Sarah Renee 1989 doğumlu genç bir kadındı. 15 yaşına kadar annesiyle birlikte kalmıştı. Yani bir tek annesiyle birlikteydi. Çünkü Sarah'ın babası cinsel saldırı suçundan hüküm giymiş eski bir hükümlüydü. Ve açıkçası bunun üzerine Sarah'ın annesi de kocasından boşanmıştı ve kızıyla birlikte kendisine bir hayat kurmuştu. Ama şöyle bir şey vardı ki Sarah'ın annesi gerçekten çok baskıcı bir kadındı. Ve özellikle Sarah 15 yaşındayken, 15 yaşına geldiğinde kendisini bu evde çok yalnız, böyle çok baskı altında yapayalnız hissediyordu. Ve o yaşlardaki kendisini yalnız hisseden her çocuğun yapacağı bir hata yaptı ve kendisinden yaşça çok büyük olan biriyle bir ilişkiye başladı. Bu çocuğun adı ise Louis Rez'di. Louis Rez 24 yaşındaydı. Yani Sarah'la aralarında yaklaşık 9-10 yaş falan vardı. Ama yaşı bir kenara koyun. Louis genel olarak sıkıntılı biriydi. Öyle ki 24 yaşında olmasına rağmen bir motosiklet çetesinin bir üyesiydi ve açıkçası Sarah'ın annesi bu ilişkiyi hiçbir şekilde onaylamıyordu. Çünkü bu çocuk dediğim gibi belalıydı, kızına iyi gelmeyeceği her halinden belliydi. Aralarında çok büyük bir yaş farkı vardı. Kızının istismar edilmesini istemiyordu ve her ne kadar kadın bu ilişkiyi bitirmeye çalışsa da, Sarah'ın ilişkisini bitirmeye çalışsa da Sarah her hikayede karşımıza çıktığı üzere annesine bu ilişkiyi savunmaya devam etti. Hatta ve hatta 15 yaşında olmasına bakmaksızın Louis'in Avustralya Newcastle'daki evine taşındı. Daha doğrusu kaçtı. Louis'le birlikte kaçtı. Ama Sarah kaçıp gittikten sonra bile, kendisine yeni bir hayat kurduktan sonra bile Sarah'ın annesi bu ilişkiyi bitirmek için, Sarah'ı geri alabilmek için elinden geleni yaptı. Ama Sarah geri dönmemekte kararlıydı. Burada mutlu olduğunu iddia ediyordu. Öyle ki 16 yaşındayken, henüz 17 yaşına bile girmemişken ilk çocuğunu kucağına aldı. Ve bu sonrasında da hız kesmeden bu şekilde devam etti. Ve Sarah 24 yaşına geldiğinde tamı tamına 4 çocuğu vardı. Ve böylelikle Rez ailesi Louis, Sarah, Louis'in annesi Zonya ve 4 çocuklarıyla birlikte 7 kişilik bir aile oldu.
Louis ise bu noktada durmadan ailelerine yeni bir üyenin eklenmesiyle, ailelerinin büyümesiyle bir şey yapması gerektiğini farkındaydı. Artık onlara daha güvenli bir hayat vermesi gerektiğini farkındaydı. Ve bir adım atarak üyesi olduğu motosiklet çetesinden ayrılmak istedi. Ama motosiklet çetesi bu durumu o kadar da hoş karşılamadı. Çünkü şimdiye kadar Louis bu çete için birçok yasa dışı iş yapmıştı. Belki de bilmemesi gereken şeyleri de biliyordu. Ve sırf çeteden ayrılmak istediği için çetenin tehditlerine ve şantajına maruz kalıyordu. Çünkü bilirsiniz ki bir çeteden ayrılmak bir çetenin üyesi olmaktan daha zordur. Ve bunun üzerine Rez ailesi durmadan taşınmaya başladı. Durmadan taşınarak bir süre sonra bu çeteye izlerini kaybettireceklerini düşünüyorlardı. Ya da bir süre sonra çetenin aileyi takip etmekten vazgeçeceğini düşünüyorlardı. Dediğim gibi Rez ailesi durmadan kısa kısa aralıklarla taşınmaya başladılar. Ta ki Güney Galler Dubbo kentine gelene kadar. Rez ailesi 2013 Haziran'ında Dubbo kentine taşındı ve buraya taşındıklarında henüz kalacak bir evleri bile yoktu. Ayrıyeten 7 kişiydiler ve 4'ü de çocuktu. Ama yine de Louis güzel bir şey yaptığını düşünüyordu. Çünkü Dubbo, Louis'in doğduğu, büyüdüğü bir yerde, bildiği bir yerde, en azından burada güvende olacaklarını düşünüyordu. Ama ne yazık ki durum Sarah için öyle değildi. Çünkü Sarah hiç bilmediği bir yere taşınmıştı. Hiç tanımadığı bir yere taşınmıştı. Ve sonrasında kendisini burada çok yalnız hissetmeye devam edecekti açıkçası. Ve dediğim gibi bu 7 kişilik ailenin kalacak bir yere ihtiyaçları vardı. En azından ev bulana kadar kalacak bir yere ihtiyaçları vardı. Ve bu noktada ailenin yardımına Raymond Roff koştu. Raymond Roff 54 yaşında bir adamdı. Ve Louis'in annesi Zonya'nın okuldan arkadaşıydı. Yani çocukluk arkadaşı gibi bir şeydi. Birlikte büyümüşlerdi. Bir nevi aile dostu olarak düşünebilirsiniz. Ve Louis'le yaşıt bir oğlu vardı. Fakat gelin görün ki Raymond'un eşi Katie kanserden dolayı birkaç yıl önce vefat etmişti. Ve Raymond gerek kendini yalnız hissettiği için, gerek birilerinin desteğini, birilerinin sesini aradığı için bu aileye kol kanat germeye hazırdı. Böylelikle 7 kişilik bu aileye kendi evinde kalmalarını teklif etti. Yani bu aile en azından taşınacak bir ev bulana kadar Raymond'un yanında kalacaklardı. Ve Rez ailesi kendi evlerine taşınana kadar, yani yaklaşık 10 gün boyunca Raymond'un evinde kalmaya devam ettiler. Fakat 10 gün sonra kendilerine uygun bir ev buldular ve bu adamın yanından taşındılar. Rez ailesi kendi evlerine taşındıktan sonra bile Raymond onlara her türlü destek olmaya devam etmişti. İşte evin tadilat işlerine yardım ediyordu, temizlik işlerine yardım ediyordu, bazen çocukların bakımına bile yardım ediyordu. Ve açıkçası bu iletişim hali Sarah'a da destek olmuştu. Çünkü biliyorsunuz ki Sarah baba yoksunluğu çeken bir kızdı. Yani hayatı boyunca Bir baba figürü olmamıştı. Ama Raymond açıkçası bu boşluğu dolduruyordu. Öte yandan Raymond'un da karısı yoktu. Çok yalnız bir adamdı. Ve bir süre sonra Sarah ve Raymond arasında güzel bir arkadaşlık ilişkisi kuruldu. Durmadan işte birbirleriyle dertleşiyorlardı. Birbirlerinin dert ortağı olmuşlardı. Fakat Louis bu kente taşındıktan sonra da bir türlü düzelme göstermemişti. Öyle ki hiçbir işe tutunamıyordu. Bir türlü düzenli bir maddi gelir kazanamıyordu. Ve tam da bu noktada Louis daha önce bu kentte yaşarken arkadaş olduğu bir adamla tanıştı. Bu arkadaş aslında çocukluk arkadaşı gibi bir şeydi ve adı da Hamish'ti. Hamish bu dönemde kendisine bir ev arıyordu. Ama şöyle bir şey var ki Hamish'in bir de 9 yaşında bir oğlu vardı. Yani hem kendisi için hem de oğlu için kalacak bir yer arıyordu. Ve Louis de Hamish'e kendi evinde kalmasını teklif etti. Yani ev arkadaşı olmayı teklif etti. Böylelikle Hamish'ten bir miktar kira alacaktı. Böylelikle evin giderlerini bir ölçüde azaltmayı başaracaktı. Fakat şöyle bir şey vardı ki Louis aldığı hiçbir kararı, böyle bir kararı bile Sarah ile paylaşmıyordu. Sarah her şey olup bittikten sonra her şeyi herkesle birlikte öğreniyordu. Ve böylelikle bir evin içinde Sarah, kaynanası Zonya, eşi Louis, 4 çocukları, Hamish ve Hamish'in 9 yaşındaki oğlu, yani toplamda 9 kişi kalmaya başladılar. Ve Sarah kendisini bu kalabalık ailenin içinde gitgide daha yalnız hissediyordu. Gitgide daha değersiz hissediyordu. Ve durmadan bu ilişkisiyle ilgili, Louis'le olan ilişkisiyle ilgili sıkıntılarını Raymond'la paylaşıyordu. Ve bir süre sonra, yani Ocak 2013'ten itibaren Raymond ve Sarah arasında arkadaşlıktan daha öte bir ilişki filizlenmeye başladı. Ve artık eskisinden farklı olarak evde buluşmuyorlardı. Evin dışında bir yerlerde buluşuyorlardı. Özellikle eve yürüme mesafesinde olan bir park vardı ve bu parkta da bir nehir vardı. O nehirdeki köprünün altında buluşuyorlardı. Bazen orada cinsel ilişkiye giriyorlardı. Yani artık aralarındaki ilişki romantik ve cinsel bir hal almaya başlamıştı. Dediğim gibi haftanın her günü, bazen günde 2 kere buluşsalar bile buluşmadıkları zamanlarda da genelde mesajlaşıyorlardı. Birbirlerine aşk mektupları gönderiyorlardı. Yani Sarah aslında beklediği ilgiyi Raymond'dan buluyordu. Ve tahmin edersiniz ki Sarah bu süreçte eşi Louis'ten de gitgide uzaklaşmaya başlamıştı. Raymond'a daha da yakınlaşmaya başlamıştı. Fakat bütün gidişatı bozan bir şey oldu. Mayıs 2013'te Sarah hamile olduğunu öğrendi ve bu durumu hemen Raymond'la paylaştı. Çünkü ikisi de çok iyi biliyordu ki bebek kesinlikle Raymond'dandı, Louis'ten falan değildi. Ve Raymond bunun üzerine bu gidişata bir dur demesi gerektiğini fark etti.
Ve Sarah'la yüzleşme kararı aldı. Sarah'a artık Louis'ten ayrılması gerektiğini, bu ilişkiye daha fazla bu şekilde devam edemeyeceklerini söyledi. Eğer Sarah Louis'le olan ilişkisini bitirip Raymond'a giderse Raymond hem bebeğe hem de Sarah'a bir aile olacağına söz vermişti. Yani bu aileyi kurmaya, bu ailenin sorumluluğunu almaya hazırdı. Ama olur da Sarah Louis ile ayrılacak cesareti gösteremezse bu sefer Raymond geri çekilecekti. Yani bu çiftin arasından geri çekilecekti ve Sarah da Raymond ile olan bebeğine Louis'le birlikte bakmak zorunda kalacaktı. Ve tabii ki de Sarah sırf Louis'le birlikte olmaya devam edebilmek için Raymond'u terk etmek istemedi ve onun teklifini kabul etti. Evet, Louis'le olan ilişkisini bitirecekti ve Raymond'a gelecekti. Ama Raymond bu süreci elinden geldiğince hızlı tutmak istiyordu ve Sarah'a 3 haftalık bir süre verdi. Yani 3 hafta içinde Sarah kesinlikle bu ilişkiyi bitirmek zorundaydı. Ama Sarah elinden geldiğince erteledi, elinden geldiğince farklı bir çıkar yol aradı kendisi için. Ama nihayetinde Louis'le yüzleşmek zorunda kaldı ve Louis'e artık ayrılmak istediğini, daha fazla yapamadığını söyledi. Ama bu durumu Louis hiç de hoş karşılamamıştı. Öyle ki Sarah'a vurmaya başladı, saçlarından tutup yerlerde sürüklemeye başladı. Beni aldatıyor musun, doğru söyle, hayatında biri mi var tarzında durmadan kadına saldırıyordu. Saldırgan sözler sarf ediyordu. Ve bunun üzerine Sarah bir şekilde bir boşluktan istifade ederek Louis'in elinden kurtuldu ve telefonuna ulaştı. Raymond da kendisine yardım etmesine dair bir mesaj gönderdi. Ve Raymond eve geldi ama tek başına gelmemişti. Yanında bir tane de polis ekibi vardı ve Sarah polis ekibini gördüğü zaman garip bir şekilde korktu ve hiçbir sorun olmadığını, sadece eşiyle küçük bir tartışma yaşadığını söyleyerek polis ekibini geri gönderdi. Ve bunun üzerine Raymond gerçekten hayal kırıklığına uğramıştı. Gerçekten kalbi kırılmıştı. Öte yandan sanki olayı kendisi gereksiz büyütmüş gibi aileye karşı kendisini mahcup hissetmişti. Ve bunun üzerine Sarah ile tekrardan yüzleşti. Ve Sarah'a artık 3 haftadan daha kısa bir zamanı olduğunu hatırlattı. Ama bir yandan da Sarah'ın ne yapması gerektiğini bir türlü kestiremediğini, bir türlü karar veremediğini farkındaydı. Ve bunun üzerine Raymond 25 Haziran 2013'te Sarah'a bir kutu ezilmiş uyku hapı verdi ve ona sadece bu uyku hapını Louis'e tükettirmesi gerektiğini söyledi. Bu uyku hapını Louis'in yediği bir şeyin içine karıştıracaktı. Louis'i uyutacaktı ve Raymond'u çağıracaktı. Gerisiyle bundan sonra yapılacak her şeyle Raymond ilgilenecekti. Yani Sarah'ın tek yapması gereken şey Louis'i uyutmaktı. Sarah da bu durumu kabul etmişti. Kararlarını vermişlerdi. Louis'i ortadan kaldırmaları gerekiyordu. Ama bir türlü bu çifti tetikleyecek, bu çifti harekete geçirecek bir gelişme yaşanmıyordu. Yani bir fırsat bekliyorlardı. Küçücük bir boşluk bekliyorlardı. Ama bir türlü o boşluğu elde edemiyorlardı. Ta ki Temmuz'un son haftasına kadar. Çünkü Temmuz'un son haftasında Louis'in annesi Zonya kız kardeşinin yanına gitmeye karar verdi. Bu bir haftalık bir tatil olacaktı. Bir hafta boyunca şehir dışında kız kardeşinin yanında olacaktı.
Ve tahmin edersiniz ki Raymond ve Sarah için bu elde edilmesi çok zor bir fırsattı. Yani ne yapmaları gerekiyorsa tam da şimdi yapmaları gerekiyordu. Ve böylelikle Louis'in annesi Zonya evden gider gitmez, yani 28 Temmuz 2013'te Sarah Louis'e yemek pişirmeyi teklif etti. Böylelikle birlikte bir yemek yiyip aralarındaki sorunları aşmaya çalışacaklardı. Ve Sarah ezilmiş uyku hapını Louis'in yiyeceği patates püresinin içine karıştırdı. Ve birlikte güzel bir akşam yemeği yediler. Ama bu noktada şuna değinmek istiyorum ki Louis patates püresini yedikten sonra dizilerdeki, filmlerdeki gibi böyle düşüp bayılmadı. Çünkü yemekle birlikte bu uyku hapını tükettiği için ve yemeğin de midede bir sindirilme süreci olduğu için uyku hapının kana geçiş hızı yavaşlamıştı. Yani daha yavaş etki gösterecekti. Her neyse, yemekleri bittikten sonra Louis salona gitti ve oturmaya başladı. Yaklaşık bir saat sonra falan ev arkadaşı Hamish ve 9 yaşındaki oğlu da eve gelmişlerdi. Hamish eve girdiğinde Louis'te bir farklılık olduğunu farkındaydı. Çünkü Louis oturduğu yerde durmadan böyle kafası düşüyordu. Yani ayık kalmakta zorlanıyor gibiydi. Ama Hamish Louis'in madde kullanmadığını biliyordu. Yani daha önce arkadaşını hiç bu haldeyken görmemişti. Ve bunun üzerine arkadaşının yanına giderek ona biraz takıldı. Aslında ağzını aramak istedi. İşte bu halin ne dostum, kafan mı güzel falan demişti. Ama Louis ona ağrı kesiciyi fazla kaçırmış olabilirim diye cevap vermişti. Çünkü Louis bu dönemde sırt ve boyun ağrısı çekiyordu ve durmadan ağrı kesici alıyordu. Bunun üzerine arkadaşı Hamish, Louis'in çok da hali olmadığını fark ederek bu durumu çok da üstelemedi. Ve Louis de ellerinden destek alarak oturduğu yerden kalktı ve biraz uyumam gerektiğini hissediyorum diyerek arkadaşıyla çak beşlik yaptı ve odasına gitti. Louis odasına gittikten sonra Hamish de odasına gitmişti ve bu noktada Sarah ve Raymond durmadan mesajlaşıyordu. Sarah Raymond'u gece yarısından sonra eve alacağını söylüyordu. Raymond ise kendisi eve gelene kadar Sarah'ın yapması gereken birkaç şeyi ona hatırlatıyordu. Bunun üzerine Sarah, Raymond geldiğinde ışıklar yanmasın diye dış kapının önündeki sensörlü lambayı kapattı. Çünkü Raymond geldiğinde ışıklar yanarsa çevreden birileri Raymond'un eve girdiğini görebilirdi. Sonrasında evdeki güvenlik kameralarını kapattı. Sonrasında Louis'in yattığı yatak odasına çarşaf ve havlu taşıdı ve bundan da anlayacağınız üzere çok kanlı bir cinayet planlıyorlardı aslında. Ve gece yarısından sonra Raymond'u eve aldı. Raymond Louis'in yattığı yatak odasına gitti. Sarah ise evin içinde nöbet tutmaya başladı. Çünkü evde kendileri hariç Sarah'ın 4 çocuğu, Hamish ve onun 9 yaşındaki oğlu da vardı. Ve böylelikle Raymond yatak odasında cinayeti işlerken Sarah evin içinde nöbet tutuyordu. Sonrasında Raymond Louis'in çarşaflara sarılmış olan bedenini dışarıya çıkardı.
Sürükleyerek arabaya kadar taşımayı başarmıştı ama bagaja yükleme aşamasında Sarah'tan yardım aldı. Çünkü kaldırıp da bagaja yüklemesi gerekiyordu ve sonrasında da arabaya binip uzaklaştı. Ve bu çift tam da istedikleri gibi Louis'ten bir şekilde kurtulmayı başarmışlardı. Ama asıl mesele bundan sonrasında başlıyordu. Çünkü Hamish bu durumdan şüphelenmeye başladı. Yani Louis günlerdir eve gelmiyordu, arkadaşını göremiyordu. Öte yandan onu son gördüğü hali de pek iyi değildi. Fakat Louis'in telefonu ve tütünü, yani sigara paketi yoktu. Ve büyük ihtimalle onun bir belaya karışmış olabileceğini, belki izini kaybettirmeye çalışıyor olabileceğini düşündüler. Ve bir süre sessizce beklemeye devam ettiler. Ama sonrasında Louis'in annesi Zonya eve geldiğinde bazı şeyler değişmeye başladı. Çünkü Zonya bu durumdan son derece huzursuzdu. Eğer oğlu birilerine izini kaybettirmeye çalışıyorsa bile neden kendileriyle iletişime geçmiyordu, neden haber vermiyordu? Ve bunun üzerine Sarah ve Zonya polise haber verdiler. Bir kayıp ilanında bulundular ve polis bunun üzerine tabii ki aileyi sorgulamaya başladı. Sarah son derece korkmuş, son derece üzgün görünüyordu. Kocasının peşinde bir motosiklet çetesinin olduğundan bahsediyordu. Ama polis açıkçası buna pek bir ihtimal vermiyordu. Çünkü bu çift buraya taşınalı çok uzun bir zaman olmuştu. Ve bir çetenin kilometrelerce öteden kalkıp da bu aileye zarar verebileceğini pek düşünmüyordu açıkçası. Ve bunun üzerine evi aramaya başladılar ve yatak odasında Louis'in cüzdanını buldular. Evet, Louis'in sigara paketi ve telefonu yoktu. Gerçekten bir yerde saklanıyor olabilirdi. Ama bir yerde saklanıyorsa neden cüzdanını evde bırakmıştı? Ya da cüzdanı olmadan en fazla kaç gün bir yerde saklanabilirdi? Ve cüzdanın odada bulunması yetmezmiş gibi Louis'e ait küçük küçük kan örnekleri bulmuşlardı. Bu gözle görülecek kadar büyük değildi ama kandı ve Louis'e aitti. Bunun üzerine polis Louis'in başına bir şey geldiyse bu odada gelmiş olabileceğini düşündü. Ve Louis'in çevresindeki bütün yetişkinleri artık tanıklar olarak değil şüpheliler olarak sorgulamaya başladılar. Ve bundan sonrasında Raymond, Sarah, annesi Zonya ve ev arkadaşı Hamish artık şüpheliler olarak sorgulanıyorlardı. Ama bu noktada polisin dikkatini çok çeken bir süreç işliyordu. Çünkü Raymond ve Sarah diğerlerinden farklı olarak daha çok ağız birliği yapıyordu. Yani ifadeleri birbirleriyle çok tutarlıydı. Hatta ve hatta sanki böyle birbirlerinin peşini örtüyorlarmış gibi bir halleri vardı. Hani ağız birliği yapsalar bu kadar olurdu. Ve bunun üzerine polis bu çifte odaklanmaları gerektiğini fark etti. Ve bu çiftin telefon kayıtlarını incelemeye başladı. Ve tam da tahmin ettikleri gibiydi. Sarah ve Raymond'un telefon kayıtlarına baktıklarında cinsel içerikli çok fazla mesaj alışverişi fark ettiler. Yani bu çiftin arasında romantik, cinsel bir ilişki olduğu aşikardı. Ve tahmin edersiniz ki Louis'in çevresinde ona zarar vermek isteyecek, onu ortadan kaldırmak isteyecek tek kişi de ilişkisi olan Louis'i aldatan bu çift oluyordu. Ama gelin görün ki çift hiçbir şekilde olayı itiraf etmiyordu.
Yani hiçbir şekilde haberleri yokmuş gibi davranıyorlardı. Ama tam da bu noktada polise bir ihbar geldi. Bir balıkçı nehirde yüzen bir çarşaf bulmuştu ve hemen polise haber vermişti. Ve polis bu çarşafı incelediğinde Louis'e ait küçük kan örnekleri bulmuştu ve çarşafta biraz da köpek tüyü vardı. Ve şansa bakın ki Raymond'un da bu cinsten bir köpeği vardı. Bunun üzerine hemen Raymond'un evi aranmaya başlandı. Ve Raymond'un evinde daha öncesinde uyku hapı aldığına dair bir reçete bulundu. Ve Raymond'un arabası arandığında da bagajında Louis'e ait kan örnekleri bulundu. Yani bundan da çıkarabileceğimiz sonuç, Louis bu arabanın bagajına kanaması varken bindirilmişti. Bu belliydi. Ve bunun üzerine polis Louis kaybolduğu andan itibaren güvenlik kameralarına bakmaya başladı. Böylelikle Raymond'un arabasını belki bir yerde bulabilirlerdi. Bir şekilde Louis'in izini bulabilirlerdi. Ama öyle olmadı. Çünkü Louis'in kaybolduğu gece Raymond'un arabası şehrin birçok bölgesinde görünmüştü. Bildiğiniz yani gece yarısı şehrin içinde gezinip durmuştu. Böylelikle polisin Louis'i arayabileceği bir bölge yoktu. Herhangi bir bölgeyi işaretleyemiyorlardı. Şüpheliler de bu durumu kabul etmiyorlardı. Ta ki Sarah her şeyi itiraf edene kadar. Çünkü artık köşeye sıkıştığını farkındaydı. Çünkü polisin artık bütün delillere ulaştığını da farkındaydı. Ve bunun üzerine Sarah her şeyi itiraf etmeye başladı. Raymond'la bir ilişkisi olduğunu kabul ediyordu. Raymond'un kendisine uyku hapı verdiğini kabul ediyordu. Kendisinin Louis'in yediği yemeğe bu uyku haplarını karıştırdığını da kabul ediyordu. Ama kendisi Louis'i öldürmek istememişti. O Louis'i uyuttuktan sonra Raymond eve gelecekti. Louis'in gözünü korkutacaktı ve Louis de kendisinden ayrılmaya ikna olacaktı. Ama tahmin edersiniz ki birini ikna etmeye çalışsanız, gözünü korkutmaya çalışsanız onu uyutmazsınız. Öte yandan biliyorsunuz ki Raymond eve gelmeden önce Sarah odaya havlu ve çarşaf taşımıştı. Yani belli ki o gece kan çıkacaktı her türlü. Bunun bilincindeydi de. Ama dediğim gibi kabul etmiyordu. O Louis'i öldürmek istememişti. Sadece Raymond gözünü korkutsun istemişti. Zaten cinayete de tanık olmamıştı. Çünkü Raymond odaya girmişti, Louis'i öldürmüştü. O esnada Sarah evin içinde nöbet tutuyordu. Ve bu sebeplerden ötürü ne Louis'in ne şekilde öldürüldüğü bilindi, ne de bedeninin nerede olduğu bilindi. Şu anda dahi, 2021'de dahi Louis'in hala bir mezarı yok ne yazık ki. Çünkü Sarah zaten bilmiyor. Louis'in nasıl öldüğünü, nereye götürüldüğünü zaten bilmiyor. Raymond da zaten itiraf etmiyor. Ama neyse ki hem Sarah hem de Raymond Louis'i öldürme suçuyla yargılandı ve bu cinayetten dolayı suçlu bulundular.
Ve Raymond Roff bu cinayetten suçlu bulunarak 32 yıl cezaya çarptırıldı. Fakat bu cezayı çok bulduğu için itiraz etti ve bunun üzerine mahkeme ona 25 yıl hapis yattıktan sonra şartlı tahliye için başvurmasının önünü açtı. Sarah ise mahkeme tarafından zihinsel olarak dengesiz bulundu ve olan bitenlerin ciddiyetini yeterince idrak edemediği gerekçesiyle 10 yıl 8 ay hapis cezasına çarptırıldı. Fakat cezasının 8 yılını çektikten sonra şartlı tahliye talep etmesinin de önü açıldı. Ve arkadaşlar Sarah bebeğini hapishanede doğurdu. Diğer 4 çocuğuna ise kısmen annesi ama genellikle de babaannesi yani Louis'in annesi baktı. Yani aslına baktığınız zaman bu çift birbirleriyle kavuşmak için böyle bir cinayet işlemişlerdi. Bu yüzden Louis'i ortadan kaldırmak istemişlerdi. Ama Raymond cezaevinden çıktığında minimum 80 yaşında olacak. Yani yine kavuşamayacaklar. Umarım onlar için en büyük ceza da bu olur. Keşke Louis'in bir mezarı olsaydı. Keşke en azından ne şekilde öldürüldüğünü bilebilseydik. Her neyse, daha fazla uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Araştırmamı istediğiniz başka davalar varsa da yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz.